seksen altı Tarık Suresi Mekke döneminde indi. Ayet sayısı on yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun o göğe ve Tarık'a. Tarık nedir bildin mi? O karanlığı delen yıldızdır. Hiçbir nefis yoktur ki başında bir denetleyici bulunmasın. Onun için insan neden yaratıldığına bir baksın. Atılan bir sudan yaratıldı. O su erkeğin sülbüyle kadının göğüs kemikleri arasından çıkar. Elbette Allah'ın onu döndürmeye gücü yeter. O gün bütün sırlar yoklanıp meydana çıkarılır. İnsanın o gün ne bir gücü vardır ne de bir yardımcısı. Andolsun o dönüşlü göğe, o yarılıp çatlayan yere. Kuşkusuz Kur'an ayırıcı bir sözdür. O asla bir şaka değildir. Haberin olsun ki kafirler hep hile kuruyorlar. Ben de hilelerine karşılık veririm. Onun için sen kafirlere mühlet ver. Onlara az bir zaman tanı. Sadakallahu lazim.